Arkadaşlar kaydediyor mu şu an? İnşallah kaydediyordur. Çünkü videoyu bitirdiğim zaman bakayım. Ay, kaydediyor. Arkadaşlar biraz önce bana Carl çıktı. Bildiğin Carl çıktı yani. Böyle videoyu bitirdikten sonra bir kutu açayım dedim. Arkadaşlar benim niye bundan haberim yok? Retropolis'e dönüş. Yarışçı Carl, Rockabilly Mortis, Kability. Hepsi bunların Retropolis. Bunlar gitmişti. Hatta ben kuzenime bunu almıştım. Bana ilk başta çok kızdı. Şimdi oyundan gitti diye çok mutlu. Bunlar geri mi döndü? Turtacı Barley. Ben V8 8 byte'ı çok istiyorum. Alevli Brock. Şimdi arkadaşlar bunları deneyeceğim biraz. Çünkü uzun zamandır çoğu oyunda yoktu. Ve şimdi geri geldiler. Ben öyle biliyorum. Biraz deneyeyim yani arkadaşlar, bir zahmet. Hadi. Uf, uf, uf. Çok bir değişiklik yok ama işte bir kostüm oyundan gidince insan hayatta da öyle bir şey yok olunca insan o yok olan şeyin değerini anca o gidince biliyor. Şimdi sıkılıp kesin videodan çıktınız. Turtacı Barley'de sıra arkadaşlar. Turtacı Barley de güzeldi. Barley kız şey yapmışlar ya. O böyle insanların çoğunun canını sıkıyor. Ama yine güzel, animasyonu da iyi. Ama turtanın içinden niye sabun, ölü balık falan çıkıyor, ben onu anlamadım. Barley, turtayı bari zehirli yapma. İçeceklerin zehirli turtayı bari öyle yapma. Sıkıldınız. Şimdi ünlü bir YouTuber olsa uuu ne güzel videosu var falan diyeceksiniz. Bunu biliyorum. Ünlü bir YouTuber olmadığım için. Şimdi Laz olsa, YBJ olsa uf bunun videosu çok iyidir falan diyeceksiniz. Bunu biliyorum. Şu sayaç hareket ediyor mu dedim de arkadaşlar etmiyormuş. Çok güzel petrol metrol fırlatıyor. Bu ne, inşallah güzel bir... Oo çok iyi. Ben işte bu yüzden bunu istiyorum. Çok güzel şeyleri var. Tata tata tata. Animasyonu falan ultisi çok güzel. Ben bu yüzden bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Sıra geldi arkadaşlar alevli bro. Carl'ı da test edeyim mi? Edeyim en iyisi. Sonuçta o da bir Retropolis kostümü.
Alevli Brock'un mermilerine bak. Değişmiş mermileri. Uf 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 uf. Bomba yağıyor. Roket yağıyor havadan. Arkadaşlar videoyu uzatmak istemediğim için hemen böyle şey yapıyorum. Çünkü çok uzun süre olunca çok rahatsız oluyorsunuz. Siz rahatsız oluyorsunuz. Bu yüzden bunu da deneyeyim arkadaşlar. Karda bir maç atıp bitireceğim. Hadi hızlıca ultim de olsa da. Bir arkadaşlar şimdi hızlıca bir maç atıyorum sizin Star'la da. Sonra şey yapıyorum. Neydi ya ismi? Videoyu kapatıyorum. İki Carl. İki Carl bir Rico. Adamlar da hep yakından güçlü. Tamam biz bu maçı aldık. Ama Rico'nun canı az. Gerçi Carl da yakından iyi bir duvarı varsa. Hay. Seçeceğiniz karakterin Hah. Hadi be gir. Girse çok şekil hareket olacak. Ay gelse bir en az 5 like bekliyorum sizden. Short satmalıyım ya. Short en iyisi shorts. İnsan artık shorts'ta dolaşıyor. Artık izleyici normal videolara gelmiyor shorts. Shorts veya ünlü YouTuber'lar. Biraz bakın. Belki diğerlerinin de videoları güzeldir de. Biz bu maçı alacağız demiştim başta. Hiç de dediğim gibi olmadı. Ulti basma. Ver topu ver. Sanırım alacağız. Bilmiyorum. Artık bilmiyorum. Uzak yakını yener dedim. Ama adamların dibine girdiğimiz için kaybediyoruz. Uzaktan ateş ederek öldür. Ya biri de şu duvarı yıksın ya. Oh Şelicim çok teşekkür ederim. Hadi evet. Bir şu duvarı yıksın dedim. Şeli duvara ulti attı sanki duymuş gibi arkadaşlar. Karlımız da böyle. Ekran yayını diye bir şey geldi. Telefonda da bir şeyler açılmaya başladı arkadaşlar. Bay bay.